Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Mandarin ördeği, Aix galericulata, göz alıcı renkleri ve zarif yapısı ile bilinen bir su kuşudur. Doğu Asya'nın gölet ve nehirlerinde doğal olarak bulunan bu tür, güzellik ve zarafet sembolü olarak kabul edilir. Bu makalede, Mandarin ördeğinin fiziksel özelliklerinden, beslenme alışkanlıklarına ve yaşam alanlarına kadar detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Fiziksel özellikler Mandarin ördeği, tüylerinin parlak ve çeşitli renkleri ile dikkat çeker. Bu kuşun görünümü adeta bir sanat eserini andırır. Boyut genellikle kırk bir ila kırk dokuz santimetre uzunluğunda ve beş yüz ila yedi yüz gram ağırlığındadır. Renkler Erkek Mandarin ördeği, göz alıcı renkleri ile tanınır. Başında turuncu, beyaz ve yeşil tüyler, gövdesinde ise mor, mavi ve altın sarısı tonlar bulunur. Dişiler daha sade renklidir, kahverengi ve gri tonlarında tüyleri vardır. Gaga erkeklerde parlak kırmızı, dişilerde ise gri renkte bir gagaya sahiptirler. Yaşam alanları Mandarin ördeği, genellikle tatlı su göletleri, nehirler ve bataklık bölgelerinde yaşar. Doğal yaşam alanları Çin, Japonya ve Kore'nin ormanlık ve su kaynaklarına yakın bölgeleridir. Göçmen bir türdür ve kış aylarında daha ılıman bölgelere göç ederler. Habitat ormanlık alanlardaki su kaynakları, göller ve nehirler Mandarin ördeğinin ideal yaşam alanlarıdır. Yuvalama yuvalarını ağaçların üzerinde yaparlar ve genellikle suya yakın yerleri tercih ederler. Beslenme alışkanlıkları. Mandarin ördeği omnivore bir diyet uygular. Hem bitkisel hem de hayvansal gıdalarla beslenirler. Bitkisel gıda su bitkileri, tohumlar ve meyveler temel bitkisel besin kaynaklarıdır. Hayvansal gıda küçük böcekler, sucul omurgasızlar ve küçük balıklar diyetlerinin bir parçasıdır. Beslenme davranışı genellikle sabah ve akşam saatlerinde aktif olarak beslenirler. Su yüzeyinde veya su altında besin ararlar. Üreme ve davranış Mandarin ördeği, eşleşme döneminde etkileyici kur davranışları sergiler. Erkek ördekler, dişilere kur yapmak için gösterişli tüylerini sergiler ve dans ederler. Kur davranışı erkekler, dişilerin dikkatini çekmek için parlak tüylerini kabartır ve çeşitli dans figürleri sergilerler. Yumurtlama dişi Mandarin ördeği, genellikle dokuz ila on iki yumurta bırakır. Kuluçka süresi yaklaşık yirmi sekiz ila otuz gündür. Yavrular yavrular, yumurtadan çıktıktan kısa bir süre sonra suya atlayarak yüzmeyi öğrenirler. Her iki ebeveyn tarafından beslenir ve korunurlar. Ekolojik ve kültürel önemi. Mandarin ördeği, ekosistem içinde önemli bir role sahiptir. Çevresel dengeleri korumada ve kültürel sembol olarak büyük öneme sahiptirler. Ekosistem bitki örtüsünün kontrolünde rol oynarlar ve böcek popülasyonlarını düzenlerler. Kültürel özellikle Çin ve Japon kültürlerinde, Mandarin ördeği sadakat ve sevgi sembolü olarak kabul edilir. Geleneksel sanat eserlerinde ve edebiyatta sıkça yer alırlar. Koruma durumu. Mandarin ördeği, bazı bölgelerde habitat kaybı ve avcılık baskıları nedeniyle tehdit altındadır.
Koruma çalışmaları, bu türün popülasyonunu sürdürebilmek için önemlidir. Koruma çabaları habitat restorasyonu, avlanma düzenlemeleri ve popülasyon izleme çalışmaları yapılmaktadır. I U C N, Uluslararası Doğayı Koruma Birliği, tarafından, asgari endişe, kategorisinde sınıflandırılmıştır, ancak bölgesel tehditler göz önünde bulundurulmalıdır. Mandarin ördeği, zarafeti ve göz alıcı renkleri ile doğanın en güzel kuş türlerinden biridir. Doğal yaşam alanlarının korunması, bu türün popülasyonunun devamlılığı için büyük önem taşır. Bu büyüleyici kuşun dünyasını keşfetmek, doğanın güzelliklerine bir adım daha yaklaşmamızı sağlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.